Burası düşmek için uygun ver abi. Dövüşten sonra. Tamam. Başladı. Su içmem lazım. Sadece su. Böyle devam edersen su yok sana. Yeter lan artık. Bıktım lan bu hayattan. Burada ne var? Ne oluyor oğlum? Burası neresi lan? Burası neresi lan? Sen de kimsin oğlum? Ne? Hayır, ben öldürmedim. Hazır mısın? Ayağın kaymasa rahmetliydi şu an. Allah ben. He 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 he. Buna kanacağımı mı sandın dın dın? Ne oldu? Papyrus, bir şey istiyoruz. Adam Allah'a rahmet eylesin. İşte benim kardeşim. Neyse, çıkar şu kardeşim T V'den. Oh my godness. Bak, susun kokusu gelmiyor mu? Anca rüyanda görürsün. Başkası yok mu? Var. Beni takip et. Allah.